Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bugün günlerden cumartesi. Karahacılı Köyü piknik alanındayız. Şöylece kısaca göster diyorum. Gördüğünüz gibi şenlik alanı, bulgur pilavının yapıldığı yer burası. Şöyle çam ağaçlarının arasında güzel bir piknik yeri. Görüyorsunuz, bu güzellik her yerde bulunmaz. Şöyle çam ağaçlarını gösteriyorum. Evet, şöyle orada bir öğretmen arkadaşımız var. Öğrencileri gezdiriyor, çocukları gezdiriyor arkada, çamın arkasında. Evet, şöylece görüyorsunuz, çok güzel bir piknik alanı, şenlik alanı. Karahacılı Köyü şenliği burada yapılıyor. Burada da bir aile, birkaç aile toplanıp gelmişler. Biz de <clears throat> buna tanık olduk, şahit olduk. Hem ona bakacağız. Gördüğünüz gibi ateş üzerinde çoban demliğiyle yapılan çay. Gördüğünüz gibi ateşin yanışı ve çaydanlığın kaynayışını görüyorsunuz. Ocaklıklar var. Şöyle yavaş yavaş çeşmeyi de göstereceğim. Şurada, burada semaver var. Evet, şöyle ileride araçlar var. Yavaş yavaş eşkili, gilik yapılan yere geliyoruz. Gerçekten bu manzarayı gurbettekiler özlüyorlardır. Şöyle bakıyoruz, geliyoruz. Evet, burada görüyorsunuz. Şu çok güzel bir manzara. Piknik alanında bunları yapmak, bunları pişirmek ve çayla yemek çok tatlı olur. Şöyle geliyorum, burada tanıdık birine rast geliyorum. Yusuf Aktaş hocamız. Evet, duygularını alabilir miyim Yusuf hocam?
Selamünaleyküm öncelikle.
Aleyküm selam.
Şu anda ailemizle birlikte pikniğe geldik. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Hamur işi yapıyoruz.
Evet.
Çok güzel. Çocuklar burada oynuyorlar. Geniş bir alan var. Biz de burada.
Evet, gördüğünüz gibi hem bir taraftan da pişiriyor. Yusuf hocamıza teşekkür ediyoruz.
Anneme yardım ediyorum.
Annesine, ailesine yardım ediyor. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göster diyorum.
Ben de yardım ediyorum.
Şöyle, evet. Şu pişen eşkili gilikleri de görüyorsunuz. Taptaze. Canınız çeker ama işte sadece izleyesiniz, buradaki pikniği izleyesiniz diye getirdim. Şurada yakinen yine gösterip çeşmeye doğru geçeceğim. Evet sevgili izleyiciler, çeşmeye doğru iniyorum. Her sene bu kadar kalabalık olmuyor, su akmıyordu. Gördüğünüz gibi çeşmedeki suyu göstereceğim. Şöyle bakıyoruz. Bakıyorsunuz şöyle, evet. Bu çeşmeler güldür güldür akıyor. Şöyle görüyorsunuz.
Şöyle, evet, burada bir karpuz var. Çeşmenin ayağı, suyun akışını böyle yakinen görüyorsunuz. Gerçekten de bu sene bereket yılıydı. Çokça yağmur yağdı. Her yer yemyeşildi. Burası Karahacılı Köyü Çamlığındaki piknik alanı, şenlik alanı. Dereden akan suyu göstereceğim. Hiçbir zaman bu dereden bu kadar su akmıyordu. Ben bildim bileli. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, şöyle şuradaki suyun bolluğunu şöyle göstermek istiyorum size. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet, aileler uzaktan gözüküyorlar. Suyun akışını şöyle göstereceğim. Görüyorsunuz. Müthiş bir su var. Tertemiz, berrak. Yine taşmış bu tarafa doğru sular. Gördüğünüz gibi geçit alanı su içinde. Şöylece çekiyorum. Evet, burası Karahacılı Köyü. Şenlik alanı, piknik alanı, mesire alanı. Karahacılı Köyü'nün bulgur pilavı şenlik alanı. Şöyle çamları da göstereyim. Güzel bir piknik alanı. Yemyeşil çamların ortasında. Evet, şöyle tekrar göster diyorum. Evet, bir cumartesi günü Karahacılı Köyü piknik alanından, şenlik alanından, mesire alanından herkese selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.